Verimlilik Laboratuvarı'na hoş geldiniz.
Bugün çok özel bir konuyu konuşacağız.
Evet, özellikle zaman yönetimi sırlarına değineceğiz. Kaçırmayın.
Bu hafta Verimlilik Laboratuvarı'nda işbirliğinin sırlarını masaya yatırıyoruz.
Verimlilik Laboratuvarı.
Hoş geldin iki bin yirmi altı. Ama hayır, sana o bildik, ışıltılı yeni yıl, yeni ben masallarını anlatmayacağım.
Orada bir dur. Sen zaten bir şey anlatmayacaksın. Bütün hikayeyi, bütün podcast'i ben anlatacağım. Bu yıl Verimlilik Laboratuvarı'nda oyunun kurallarını yeniden yazıyoruz. iki bin yirmi altıda bu seride ne mi yapacağız? Bu sene motivasyon denen o geçici yakıtı depoya doldurmayı bırakıp yolda kalmayan sistemleri inşa edeceğiz. İrade gücümüzle savaşmayı değil, ortamı tasarlamayı öğreneceğiz. Başkalarının kırmamak için kendimizi o parçaladığımız o evetlerin aslında ruhumuzdan çekilen yüksek faizli krediler olduğunu yüzümüze vuracağız. Bu programda sana daha çok çalış demeyeceğim. Tam tersine bahçeni korumak için nasıl duvarlar öreceğini, görüntünün içinde kendi sesini nasıl duyacağını ve hayatının figüranı değil mimarı olmayı konuşacağız. Hedeflerini çöpe atıyorsun, bize hedef değil kimlik lazım. Eğer sen de tükenmişlik sendromunu başarı sanmaktan yorulduysan işte doğru yerdesin. Ben Sezer, bu yıl bu verimlilik laboratuvarında bizim hayır diyerek özgürleştiğimiz yıl olacak. Hazırsan önlüğünü giy, deney başlıyor.